Yani Sonic Exe, yani kötü Sonic kötü modu. Yani kötü kötü Sonic, çok kötü Sonic.
Yazık kafana.
Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. Ben Fatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni cringe, fenalık, iğrenç, değişik, saçma sapan F N F modlarını oynayacağız. Evet, sizi hiç bekletmeden ilk modu başlıyorum. İlk modumuz geliyor. Tak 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 tak. Tabi ama zort. Bak bak bak, hareketlere bak. F N F versus tabi.
Tabii efendim.
E story mod olur. Kısayım azıcık. Hard hard. Hard. Bakalım bizi ne bekliyor, çok merak ediyorum. <laughs> Bazı modlar çok komik oluyor.
Hey there, boyfriend.
Hey böyle, tamam, bunları bunları okumayacağız bu modda.
Then I'm going to call for a taxi. Hey, boy. I love. Huh?
Bütün tabii böyle mi yapmışlar? Eyvah. O ses.
Three, two, one, go.
Aa, yanlış basınca yanıyoruz. B F K L çalışmıyor. Bu sesler ne? <laughs> Şu, şunların bir harekete bak. Bak ya, şunların bir harekete bak. <laughs> E? Güzel, toparladık. Ya bak, boğazında bir balgam var. Onu bir çıkarsa, tükürse, bir boğazında bir çalkalasa geçecek. Nasıl bağırıyor bize? Tabiye bak. Tabi. Ah be kanki. Kulaklarım. Zor. Çok kötü. Çok kötü. Bir de üçüncü şarkısına bakmak istiyorum. Hemen üçüncü şarkısına da bakalım. Sonra bir diğer modumuza geçiyoruz. Ama şimdi tabii üçüncü şarkıya bakalım. Bu arada like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.
Three, two, one, go.
Bakın ortam yanıyor. Abone olmayanları oradaki ateşlere atsınlar. Böyle bir şey olabilir mi? Şuranın bir haline bakın ya. <laughs> <laughs> Biz de yapalım böyle bir mod ya. Ben de yapayım böyle. Tamam, bu da çirkin. Diğer moda geçelim. F N F versus Spunky Ponky. Spunky Bongi. Spunky Bongi mod. Bakalım neymiş. D F'yi ayarlayacağım ama ayarlamasam... Ha, ayarlamış. Güzel. Normali ardı yok. Spunky Bonky. Yeni modumuz. Spunky Bonky. Bu neymiş ya böyle? Bak bak bak. Şu, şu karaktere bir bakın altımdaki ya. Şu şundan nasıl iyi bir şey beklenebilir? Bak şu hareketlere bir bak ya. Eli kolu kafasından çıkmış. Paint'te çizmişler bunu. Ben yapıyor. Ya. Tamam, nice. Çok hafif. Yani çok çok ağır bunun şarkıları. Bu da kötü. Anlamadım. Üçüncü şarkısı böyle patlamalı çatlamalı bir şey çıksın da eğlenelim azıcık hadi. <laughs> Ama cringe yani, yani biraz cringe değil de biraz garip. Allah. Bak bu şarkı güzele benziyor. Dırırıp dıp dıp dırır. Bu arada ama ben Paint'te daha iyisini çizerim bunun. Dırırıp dıp. E şarkı bitti, hala müzik. Sanki lan. Lan o ses. Allah Allah. Düt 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 düt.
Shut the fuck up.
Oha, küfür etti. Ne oluyor? Ne oluyor? Hadi bana da yap onları. Tamam, okeyiz. Güzel.
Tamam, sıkıldım. Diğer moda geçelim. Yeni modumuz Sonic Exe But Bad. Yani Sonic Exe, yani kötü Sonic kötü modu. Yani kötü kötü Sonic. Çok kötü Sonic. Hadi geç bunları. Ben bir şey söyleyeyim. Ben bunu hatırlıyorum. Daha önce oynadım ben bunu sanki. Ben hatırlıyorum bunu. Canlı yayınlarda bana söylemiş olabilme ihtimali var mı? Bakalım ne kadar kötü kötü Sonic. Kötü X Exe. Sonic Exe ama X X geğirdi. Ben geğirmedim. Sonic geğirdi. Bak hala geğiriyor. Bak bak şu hareketlere bir bak ya. Oğlum dilin ikiye bölünmüş Sonic. Yılan tıs, yılan gibi tıs dilim var. Aa. Benim ses niye böyle? <laughs> Boyfriend'in ses niye böyle? Yo. Bir kudurmasını bekliyorum. Öyle bir vuuu falan yapıp böyle bir çıldırıyor ya, onu bekliyorum. Bakalım ne olacak. Aha. Ölecek. Çok yaşa, çok yaşa. Çok yaşa. Allah. Yanlış tuşa bastım. Onu da koymuşlar oyuna. Aha bak geliyor geliyor. Bu ne ya? Bu ne bu ne? Aha. Zortlatmalı şeyler de koymuşlar araya. Bak bak arada zortlatmalı şeyler de var. Tamam. Bunu da gördük. Güzel. Değiş. Yeni modumuz Shaggy But. <laughs> Şunun, şunun tipe bir bakın ya ya. Bir, bir şunun bir çizime bir bakın ya. Game Fest ne? Game Fest yapalım hadi. He bu şeymiş. Free play. Start. Biz hikayeli oynarız. Hikayeli. Kano ez ez. Ez gay. Tık tık tak.
Hadi bakalım Şagalata. Şegilata gel buraya Şegilata.
Two, one, go.
Go, go, trigger, trigger, get triggy, go. You got what you want, go you crazy, go you crazy. Trigger, go, trigger, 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 go, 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 trigger, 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 trigger.
Biraz hızlı mı sanki bu ya? Bir de arkada pencerede... Ya sus, bağırma be! Bağırma bağırma. Bir de arkada niye Sans resmi var?
Go, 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 trigger, trigger, go, trigger, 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 trigger.
Pencerede. Al. <laughs> Bu boyfriendleri kim seslendiriyor burada ya?
Go, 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 trigger, trigger, go, trigger, trigger, trigger.
<laughs> Çok çirkin. Çok çirkinler. Bak bu da öksürüyor. <laughs>
Go, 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 trigger, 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 triple tree, what that trigger, triple, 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 tree.
Şaka gibi. Dım dım dım. Kötü.
Trigger, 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 go.
Bir de girlfriend.
You go, you go.
Ya bu niye bu kadar yavaş? Çok yavaş. İkincisine geçtim hemen. İkincisine. Bakalım biraz daha daha güzel, daha hızlı olabilir belki. Go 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 go. Boş yapma, boş yapma, boş yapma.
Three, two, one, go.
Allah, burada yanıyormuşuz yanlış tıklayınca.
Triple, triple, go, do the tricky people, triple, three, three, triple, three. Beep, up, up, beep, up, try to beat up, triple, triple, three, three.
Ya benim bu boyfriendleri niye böyle seslendiriyor? <laughs>
Triple, three, three,
Bağırmayın, bağırmayın.
double three, triple three, triple three.
Bağırmayın. Bağırmayın artık kulaklarım. <laughs> Çok vallahi özür dilerim ya. Böyle şeyler duyduğunuz için. <laughs>
Triple, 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 three, three, triple, three. Keep up, up, people, to the people, people, triple, three, three.
Değişik, çok değişik. Gerçekten çok değişik.
Triple, three, triple,
He, bakın şimdi çok daha güzel oldu mod. Mod şu an çok iyi. Harika, harika. Bak şu an çok güzel şarkı.
triple, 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 three, three, beep, up, up, beep, up, to the triple, triple, three, three.
Neden? Çünkü kulaklığım takılı değil. Mis gibi oldu. Tamam.
Dubi dubi du. Dubi du. Tamam yeter. Yeter bu kadar. Neymiş ya böyle? Allah Allah. Cringe mod, cringe mod. Psikoloğumu bozdu bunlar, benim ankastremi bozdu. Böyle bir şey olamaz. Bana önerebileceğiniz F N F modları varsa aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olarak süper bir şekilde destek olabilirsiniz bana. Umarım eğlenceli vakit geçirmişsinizdir. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Like atmayı da unutmazsın böyle gider ayak. Değil mi? Gider böyle giderken bir bay bay.